Fokus'a hoş geldiniz. Ben araştırma biriminden Çağlar Kuzlukluoğlu. Fahrettin Altay komutasındaki Türk Süvari Birliği'nin İzmir'de süngüsünün ışıldadığı dokuz Eylül haftasına başlıyoruz. Tarihi bir gün bizler için ama tabii ki coşkumuz biraz eksik çünkü hepimizin kalbi hassas, narin, e, unutmamak ümidiyle, hesabının sorulması ümidiyle diyerek sözlerime ve bu haftaya başlayayım. Bakalım piyasalarda neler var, şu anda rakamlar bize neler söylüyor diye baktığımızda Borsa İstanbul'da benim olmadığım geçtiğimiz hafta on binin üzerine gelsek de cılız görünümün sürdüğüne açıkçası bu hafta başı itibariyle yine tanıklık eder vaziyetteyiz. yüzde birin üzerindeki düşüşle bankacılık endeksi günün negatif ayrışanı, son derece kısıtlı yukarı yönde değişimler var. Ulaştırmada da bu arada yüzde sıfır virgül yirmilik gerileme var. Dolar T L'de ekranda gördüğünüz üzere otuz dört seviyesinin üzerindeyiz. Ama Euro dolar paritesi bir onun hemen üzerindeki Euro dolar paritesiyle baktığımızda Euro'da bir miktar daha bugün düşüş tarafındayız. otuz yedi virgül altmış dört seviyelerine yakınız. Hafta başlarken iki yıllık gösterge tahvilimizin yüzde kırk virgül yetmiş yedilerde, on yıllık gösterge tahvilimizin de yüzde yirmi sekiz virgül seksen altılarda olduğunu görüyorum. Geçtiğimiz hafta oldukça hareketliydi. Avrupa piyasaları ekranda gördüğünüz üzere haftaya Türkiye'ye benzer yatay yukarı yönle başlıyor. Belki bir miktar İtalya'nın pozitif ayrışmasından söz edilebilir. Brent haftaya yetmiş iki doların, W T I'de altmış dokuz doların sınırında başlıyor. Ons altın iki bin beş yüz dolara yakın ama altında. Gümüş yirmi sekiz doların üzerinde, Bitcoin elli beş bin yüz elli dolarlarda. V I X endişe endeksi tekrar yirmilerin üzerinde. Bugün bir miktar düşüş var ama geçtiğimiz hafta yine stresle yükseldiğine şahit olmuştuk. Ve spot dolar endeksi de yüzlere yakınsayacak mı derken tekrar yüz bir buçuk düzeylerine gelmiş durumda diye kısa bir özet geçelim. Gidelim Allbatross Portföy'e. Allbatross Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan bizlerle. Filiz hoş geldin. E, hafta başlarken neler var notlarında?
İyi haftalar, teşekkür ederim. Yani yaklaşık son beş haftadır halen daha yatay bir bant içerisinde hareket ediyoruz. Geçtiğimiz hafta aslında beklentiler vardı. Enflasyon, yurt içinde açıklanacak enflasyon, Fitch e, bir değişiklik yapacak mı? Bu hafta biraz daha e, tepki gösterdik. on bin yüz elli dokuzlu seviyeleri test ettik ama piyasa kritik olan on bin iki yüz seviyesini geçmeyi e, başaramıyor. Onu geçecek bir güce ulaşamıyor. Tabii bunda aslında hem içerideki dinamikler, e, büyümeye ilişkin endişeler var. Hem yurt dışındaki risk iştahındaki e, zayıf seyir diyelim etkili oluyor. Cuma günü de tarım dışı istihdam rakamları açıklandı. Beklentilerin bir miktar altında kaldı. Dolayısıyla global büyüme ilişkin endişelerin e, fiyatlamalara yansıdığını gördük. Bu hafta e, içeride e, çok önemli bir veri akışı yok. Bizde de Fitch e, görünümü e, notumuzu arttırdı, görünümü e, durağına çekti.
E, hafta içerisinde çarşamba günü Amerika'da enflasyon rakamları açıklanacak. O önemli olabilir diye düşünüyoruz genel global e, risk iştahı açısından. Ondan sonraki haftada zaten Fed'in faiz kararı bekleniyor. Ağırlıklı olarak yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi e, bekleniyor ama elli baz puanlık faiz indiriminde de olasılığın yükseldiğini görüyoruz. Yani hem içerideki hem e, yurt dışındaki dinamikler içeride fiyatlamalarda etkili olmaya devam ediyor ama genel olarak bizim e, son dönemdeki fiyatlamamız biraz daha negatif haber e, akışını e, fiyatlama yönünde. Yani negatiflik biraz daha baskın çıkıyor içeride. Genel olarak çok e, olumsuz olmamakla birlikte endeksin genel görünümüyle ilgili e, yatayda kalmamız da tabii ki bu enflasyonist ortamda, bu yüksek faiz ortamında e, aslında bir nevi e, kayıp yaşıyoruz gibi hissettiriyor. Dolayısıyla bu yatay bant içerisindeki hareketlilik çok piyasa oyuncularını tatmin etmiyor. on bin iki yüzü geçmemiz gerekiyor ki yukarıda buna dair bir e, ivmelenme görelim. Aşağıda dokuz bin yedi yüzlü seviyeler en yakın destek konumunda. Bunun altına eğer bir geri çekilme olursa e, haber akışıyla birlikte o zaman biraz daha fiyatlamanın negatifte kalacağını göreceğiz. Ama şimdilik bu yatay bant içerisinde e, bu haftayı da geçireceğiz gibi gözüküyor Çağlar.
Allbatross Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan'a biz de kıymetli notları için çok teşekkür ediyoruz ve kısa bir araya gideceğiz şimdi. Aranın ardından Garanti B B V A Tüketici Finansmanı Direktörü Koray Öztopçu bizlerle, kaçırmayın.